Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda X R P'nin güncel analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş potansiyel yükseliş hedeflerine tek tek değineceğiz. Hatırlatmamızı yine yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz bir saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Ripple'da güncel fiyat sıfır nokta beş bin iki yüz elli dört seviyesinde. Bizim beş bin iki yüz yetmiş altıda da direncimiz var ve direnç seviyesine iğneyi attık arkadaşlar. Yukarı yönlü hareketi de devam ettiriyoruz. Ee, gelen tepki direnci denememize neden oldu. Kırmamız durumunda yükseliş devam eder, kırıp tutunum sağlamamız durumunda. Ancak kıramazsak biz beş bin iki yüz yetmiş altı direnç seviyesini ve altında kalmaya devam edersek, e, bugün itibariyle başlamasa bile geri çekilme arkadaşlar, altında gelen kapanışla birlikte tekrardan aşağı yönlü hareket devam eder ve sıfır nokta dört bin sekiz yüz seksen dört ilk olarak destek hedefimiz olur bizim. Yani elinizde eğer Ripple varsa, e, dip seviyelerden maliyetlenme yaptıysanız ve şu yükselişte karınızı realize etmediyseniz buradan kademeli bir kar realizesi yapılabilir. İşi riske atmayın eğer kısa vade alsatçıysanız. Ama orta uzun vade ben bekleyeceğim diyorsanız ve, e, üç bin sekiz yüzlü, üç bin beş yüzlü, üç bin altı yüzlü seviyelerden Ripple alabildiyseniz arkadaşlar, e, uzun vadeciyseniz zaten hiç sıkıntı yok. Düşüş olsun sizi etkilemez. Siz zaten uzun vade yatırımcısınız ama eğer, e, aşağıdan maliyetlendiniz, şu an içinde bir karınız var ve kısa vade bir yatırımcıysanız, alsatçıysanız buralardan karı realize edebilirsiniz. Şu yükselişte sizin için bir fırsat olabilir dostlarım. Yükselişin devamı için, bu gelen yükselişin devamı için de belirtmiş olduğum beş bin iki yüz yetmiş altının kırılıp üzerinde bir tutunum sağlanması gerekiyor. Sağlanan tutunumla birlikte tam hedefi de vereyim sizlere, beş bin altı yüz doksan dokuz seviyesi, tam bu seviyeye kadar yükseliş yaşanabilir beş bin iki yüz yetmiş altı kırılırsa. Ancak kırılmazsa dostlar, satış baskısıyla birlikte, e, aşağıda kalan, e, mum dört bin sekiz yüz seksen dördü denetir Ripple'a. E, kırması durumunda da hedef neresidir? dört bin dört yüz altmış beş seviyesidir ilk etapta. Bitcoin'in durumuna bağlı arkadaşlar dört bin dört yüz altmış beşte tutunum sağlanma ihtimali var. Nasıl var? Bitcoin eğer güçlü kalır, yirmi yedi bin iki yüzdeki, yirmi yedi bin üç yüzdeki desteği aşağı yönlü kırmazsa Ripple'da orta Bollinger bandından tepki alır dört bin dört yüz altmış beşten ve yoluna devam eder. Ekstradan kısa vadeli Ripple için söyleyeceğim başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.